Merhabalar, bugün Kemal Sayar'ın Yavaşla kitabında ilk iki videomuzun dışında kalan modern zamanlarda aile ve benliğin toplum krizi bölümlerine değinmeye çalışacağız. Dilimiz döndüğünce. Modern zamanlarda aile ile başlayalım. Öncelikle yazarımız anneliğe övgüyle başlıyor. Bu çağımızda annelik bir meslek olarak görülmüyor. Hatta anneye iyi bir iş yaptığında aferin bile denmiyor. Kimse demez, demez diyor yani. Kitabımızda öyle bahsediyor. Ama iyi bir doktor, iyi bir öğretmen olduğunda aferin, iyi yapmışsın, okumuşsun, büyümüşsün muhabbeti oluyor yani ister istemez.
Evet.
Şimdi bu açıdan baktığımızda sanki annelerimiz bir şey yapmıyormuş gibi bir durum ortaya çıkıyor. Onlara verilmesi gereken değer geride kalmış oluyor. Yani
Aslında anneliğin çok önemli bir
itibarı azaltılmış oluyor.
durum olduğundan bahsediyor.
Evet.
Anne çocuk ilişkisinden bahsediyor. Annenin verdiği sevgi, bakım çocuktaki değişikliklere neden olduğundan bahsediyor.
Psikolojik olarak ele aldığımızda da yani bir annenin çocuğuna verdiği bakım ile, örnek veriyorum, bakım veren bakıcı veriyorsa veya baba veriyorsa bile, baba kendi çocuğuna veriyorsa bile annenin verdiğinin çok altında kalan bir eğitim olmuş oluyor.
Bir bakım farklı birisi ise bakıcıdan fark ediyor, değil mi?
Bir bakım vermiş oluyor yani.
Bu da çocukta bazı problemlere yol açabiliyor.
Yani evet, ilerleyen yaşlarında çocuk farklı şeylerle
Örneğin kendi sevgi almamış bir çocuk sevgi alamadığı için başkasına da sevgi veremiyor ya da sevgi açlığı yaşıyor.
başkalarından sevgi Evet. Şimdi genel olarak ele alacak olursak annelik önemli bir durumdur, önemli bir meziyettir, önemli bir yetenekler ister. Yani kişinin bir anne olabilmesi için yani evlenmesi yeterli değildir. Eşine, ailesine iyi bakım verebilen bir kişi olması gerekir.
Evet.
Sevgi bakımından çocuğuna doğru yaklaşması, doğru yaklaşımlarda bulunması gerekir.
Benim hoşuma giden bir söz vardı, onu paylaşayım seninle de. Kutlu Nebi sözü, cenneti annelerin ayakları altına seriyor. Çocuğun cenneti de gözleri şefkatle ışıldayan bir annedir diyor.
Evet.
Aslında burada çok güzel bir söz var. Anne çocuk arasındaki ilişki oraya değiniyor aslında. Benim de hoşuma gitmişti, paylaşmak istedim.
Teşekkür ederiz.
Babaya değinelim.
Evet.
Babalar ve oğullardan bahsediyor. Babanın da anne kadar öneminden bahsediyor.
Evet. Babalar.
Babanın ille de erkek çocuk üzerindeki etkisinden söz ediyor. Babadaki rol ve davranışların çocuktaki nasıl bir örnek olacağından aslında söz ediyor.
Yani sen kendi açımızdan bile düşündüğümüzde babalarımız bize bir rol model olmuş oluyor önümüzde. Yani onlara göre kendimizi şekillendiriyoruz bir nevi.
Evet. Onlar hayata nasıl bakıyor?
Evet.
Nasıl durumlarla karşı koyuyor?
Hangi durumlara karşı tepki gösteriyorlar ya da gösterilmesi gerektiğini onlardan görmüş oluyoruz.
Çocuklar evet onlardan görerek örnek alıyor.
Bu noktada babanın da önemi çok yüksek.
Evet.
Hatta babaların çocukların cinsel olarak kendi kimliklerini kazanması noktasında da etkilerinin olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Yani bir babanın oğluyla yaptığı görüşmede bunları açıkça dile getirip doğru şekilde anlattığında çocuk ileride ilk kez onlarla karşılaşıyormuş gibi davranmaz ya da karşılaşmış gibi olmaz. Bilgi sahibi olduğu için de ona göre hareket eder. Ona göre kendini düzenler.
Yani baba çocuk arasındaki etkileşimin çocuğun hayatının ileriki dönemlerindeki hayattaki etkin rol alabilmesindeki büyük bir rol oynuyor, önem arz ediyor.
Evet. Günümüzde modern anlamda anne ve babayı ele alacak olursak da şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Yani daha çocuk doğmadan çocuğa bir meslek, okuyacağı okul, gideceği kreş hepsini ayarlamış oluyorlar.
Çocuğun hayatını aslında kendileri doldurmuş.
Çocuğu evet kendileri dizayn etmiş oluyor. Çocuk hadi bakalım burada yürü dermiş gibi oluyor. Yani ona bir söz hakkı tanınmadan, hatta bunu kendi diğer arkadaşları arasında da çocuklarını yarıştırıyorlar.
Evet.
Yani bir nevi proje çocuk gibi at yarışında koşturulan çocuklara dönmüş oluyor. Bu noktada da ruhun geride kaldığını.
Çocuklar hiç sayılıyor.
Evet.
Çocukların kendi benliklerinin oluşması engelleniyor. Kendilerine yabancılaşıyorlar. Kendilerine yabancılaşıyorlar. Böyle problemlere neden oluyor. Kitabımızda aile kavramında erkeklik yani babalıktan sert erkeğe veda konusuna değinilmiş. Burada sert erkeğe veda konusunda şundan bahsediliyor. Erkeklik geçmişten günümüze kadar belli bir kategori edilmiş şekilde ele alınmış. Yani erkek dediğin çalışır, para kazanır, ailesini geçindirir, belli bir güç, otorite sahibi olarak gözlemlenir. Hatta bu şu an günümüzdeki film ve televizyondaki dizilere bile girmiş. Erkekliği bir fiziksel güç olarak uygulandığını, saldırganlık, olumsuzlukları içerdiğinden yansıtılıyor, içerikleri yansıtılıyor.
Film ve dizilerde erkek kimliğini bir otorite kaynağı olarak, bir fiziksel güç olarak ele alınıyor. Bu şekilde yansıtılıyor. Ama günümüzde ise şu şekilde bir erkeklik kavramı çıkılmış. İkiye bölünmüş genel olarak.
Geleneksel.
Geleneksel ve yeni erkek olarak.
Evet.
Geleneksel erkek tipi bizim bu atalarımızda, dedelerimizde görmüş olduğumuz erkek kimliği.
Geçmişten günümüze kadar gelen.
Yeni kimlikte ise şöyle bir değişimler olmuş. Kadınların sanayi gelişiminden sonra, sanayi devriminden sonra kadınların iş hayatına girmesi, kadınların para kazanması, kadınların birçok konuda hak sahibi olması, hatta bu durumun feminist olarak ele alındığında ise erkekliğin bir nevi geri plana düştüğü, geçim derdinde güç iktidar olarak gerilemeye neden olduğu, bu şekilde yeni erkek kimliği oluşturulmuş.
Sanayi devrimiyle. Evet.
Şu zamandaki erkek ise geleneksel ve yeni erkek kimliği arasında bir karmaşa yaşıyor. Kendi babasından, hatta onun da babasından görmüş olduğu erkeklik tipinin şu zamanda yeni erkek kimliğiyle bir çatışma yaşadığı gözlemleniyor.
Geleneksel yaşadı. Evet. Evet, bu dakikaya kadar aile kavramını ele almaya çalıştık. Şimdi toplumsal olarak nasıl bir durum var ortada, ona değinelim. İlk başta kitabımız Ben Tarikatı başlığıyla başlıyor. Yani ben diyen insanların çoğunluğundan bahsediyor. Aslında bunların, yani ben bir üst şeyden düşünürsem bunların bir tarikat oluşturamayacak kadar yalnızlaştığını söyleyebiliriz.
Aslında toplum bireyselleşmiş mi biraz?
Yani toplumdaki insanlar bireyselleşmiş desek daha doğru olur.
Evet, toplumdaki insanlar bireyselleşmiş, benlik kavramı öne çıkmış. Hatta bu durum narsistlik durumuna kadar ilerlemiş.
Narsistlik, bencillik,
Narsizmle diğerkamlık arasında bir çatışma oluyor. Bu çatışmada merhamet duygusunu ele almış kitapta. İnsanlarda benlik olduğunda, ben merkezcilik olduğunda merhamet duygusu azalıyor.
merhamet azalır.
Karşı tarafa olan merhamet yok sayılıyor. Burada da Yunus Emre'den bir alıntı yapılmış. Onu seninle paylaşmak istiyorum.
Evet, bundan da bahsedelim.
Muhabbet ve merhamet yoksa ahlak da yoktur diyor.
Yani ahlakın çöküşüyle de ilişkilendirilebilir bu noktada.
Toplumsal olarak bir çatırdama olmuş oluyor burada.
Bencillik.
Bir diğer kavram ise mahremiyet kavramı.
Evet.
Toplumsal olarak ahlaktan söz etmiştim Yunus Emre'deki sözden. Ahlak olarak mahremiyetin nasıl bir bozukluğa uğradığından söyleyebiliriz.
Yani artık bir mahremiyetimiz kaldığını söyleyebilir miyiz? Kitabımızda da değiniyor zaten. Yani şu an sosyal medyada kişilerin yatak odalarına kadar videolar çekiliyor. Yani Evindeki normal günlük yaşantısını insanlar internete yüklemeye başladı.
Aslında bu durum normalleştirilmiş şekilde paylaşılıyor.
Evet, normal olan buymuş gibi sunuluyor.
Yapmayan kişi de yadırganıyor.
Evet, o anormalmiş gibi bir durum ortaya çıkıyor.
Evet.
Hatta mahremiyet noktasında şunu düşünecek olursak, yani günde acaba bizi kaç tane kamera çekiyordur, kaç tane kameraya takılıyoruzdur? Bunu bir düşünüp hesaplasak,
Bizi izliyorlar aslında.
belki yüzü bile geçebilir. Bu noktada kimin ne kadar mahrem olduğunu düşünmemiz lazım. Sürekli gözetlendiğimizi de söyleyebiliriz. Ne de aile ve toplumsal olarak kitabımıza değinen yazarımızın düşüncelerini dile getirdik.
Evet.
Bizler de fikirlerimizi söylemeye çalıştık. Teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.
Teşekkür ederiz. İyi günler.